Hepinize yeni videodan selamlar arkadaşlar. Ben Mustafa. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi, evet, uzun bir aradan sonra iki hafta oldu, P U B G'ye devam ediyorum. Ee, özür dilerim bu zamanda hem siz evdesiniz hem de ben de video atmadım. Kusura bakmayın diyorum. Bunu mu alalım, bunu alalım elimize ya. Bu da olabilir. Bunu alalım. Evet arkadaşlar. Şunu alalım. Ee, artık video atmaya çalışacağım her gün. Tabii ki sizden özür diliyorum. Herkesten özür diliyorum. Şu an gümüş birim. İkili de, e, tekli de altınım. Bunda zaten elmas dörttüm. Elmas üçtüm. Altın ikiye düşmüşüz. Sağlık olsun diyelim. Gümüş parçacık verdi hem oyun bize. Evet, günün ilki olarak on U C. Sizin için verdim bir tane. Hadi bakayım. Aga yapma be. Az önce de M on altının yanında durmuştu. Evet arkadaşlar. Kusura bakmayın. Artık her gün video atacağım. Evet, artık her gün video atacağım. Ben şu küsuratları sevmiyorum arkadaşlar. Onu doksan yapmak istiyorum. O yüzden şuradan gelip diğer diyoruz. Şuradan hemen beş tane aldım. üç yüz doksan oldu. Ee, bakalım belki biraz, biraz U C yatırırım. Carlo'yu alabilirim. Veya biraz, biraz daha karakter kuponu kasıp kendi açımdan diyorum, Sara'yı alabilirim. Ee, şöyle bir bakıyoruz. üç yüz on beş U C. Şimdi alabilirim de şöyle bir sıkıntı var arkadaşlar. Ben bu üç yüz doksan U C'yi bir sonraki Royal Pass'te kullanmayı düşünüyorum. Ee, üstüne bize ne kadar kalıyor? Şöyle hesaplayalım. otuz, altmış, doksan, yüz yirmi, yüz elli. Bu çok güzel ya. yüz seksen, iki yüz on, iki yüz kırk, iki yüz kırk U C, iki yüz yetmiş U C oldu. üç yüz. Dediğim gibi üç yüz dört yüz civarı geliyor. üç yüz otuz. Aga üç yüz altmış oldu. Bu da güzel arkadaşlar, bakın. Kuklacı casus. üç yüz altmış, üç yüz doksan. Çanta da çok güzel. dört yüz yirmi, dört yüz elli, dört yüz seksen, altı yüz U C falan veriyor. dört yüz seksen oldu. altı yüz, dört yüz seksen, beş yüz on oldu. Evet, altı yüz U C'ye yakın veriyor. Şimdi ben altmış U C'sini aldığım için, evet, otuz altmış U C'sini aldım bile. Bundan sonra ne gelecek? Motor gelecek. Ee, Ütopik Şahin sis bombası gelecek. Benim burada en beğendiğim şey arkadaşlar bu. Yani bu kesin budur. Şudur. Bakın çok güzel Foskrat. Evet arkadaşlar, siz de bunu çok uygun bir şekilde alabilirsiniz. Hatta ben şöyle bir hemen size göstereyim. Ne kadar aldığımı göstereceğim. Evet arkadaşlar, şu an gösteriyorum. Ee, P U B G Mobile U C diyoruz. Evet, gördüğünüz gibi Inninal kart üzerinden çok uygun alabilirsiniz. yedi yüz yetmiş Unkunov Cash U C. E, bakın otuz beş artı iki diyor. üç lira seksen beş kuruş. Pardon. Çok yanlış yere gittim. Ana ekrana da geçtik. Neyse. Neyse, karıştı ama sıkıntı yok. E, otuz beş artı iki U C üç lira seksen beş kuruş. Burada öyle bir kampanya yok, yok ama yani şöyle hesaplayabiliriz. Hemen geçiyorum. altmış U C yedi lira. Zaman aşımına uğra-, uğramasın diye. altmış U C yedi lira. Burada yetmiş artı on U C olması lazımdı. Sizin de çok. Evet, şöyle yetmiş artı dört U C yedi lira yetmiş beş kuruş. yetmiş beş kuruş vererek on dört tane daha alıyorsunuz yani. Anlatabiliyor muyum arkadaşlar? Ben buradan yedi yüz yetmiş U C aldım. yedi yüz yetmiş U C hediyeler, yani U C yüklediğinizde bir miktar size U C hediye veriyorlar. Ee, o nedenle ben de bir miktar U C'ye hediye aldım arkadaşlar. Ve o bir miktar U C ile dokuz yüz on oldu. Royal Pass'i falan da aldım. Bayağı bir bana U C kaldı zaten gördüğünüz gibi. Hatta ben üstüme biraz para biriktirip bir sonrakine Elite Royal Pass'i almayı düşünüyorum. Bilmiyorum yani. Evet, hiçbir şey gelmedi çarktan. Evet, şunları da hemen yapıyorum. Ben de bu sınırsız yani. Niye veriyorsun ki? Pardon, sınırsız değil. Sınırsız olacak. Doğru. Aa, oyuncakları birleştiriyormuşuz. Pardon pardon. Ben buradan niye gelmiyor diyordum. Oyuncakları birleştiriyormuşuz. Tamam. Nasıl diyeceğiz? Tamam dedim. Tamam dedim. Tamam dedim. Evet. Ütopik. Çark gibi bir şey mi oluyor acaba? Tamam dedim. Şunda da şunu alıyorum. Tamam dedim. Ve de kollarında bunu taktım. Al dedim. Ne geldi? Yine Ütopik geldi. Ütopik. A G de geldi arkadaşlar. Şimdi A G'm iki yüz falan mı oldu acaba? Bir bakmam gerekiyor. iki yüz olduysa kendime bir gözlük alacağım. Evet, beğendiğim gözlükler var arkadaşlar. Al dedim bunu da. Hepsini bundan veriyor zaten. Utopik. O bizde sınırsız olacak eğer yüz yapabilirsek. Hatta yüz yapabilirsek daha güzel gelecek diye düşünüyorum. E, ben kırmızıyı almayacağım arkadaşlar. Maviyi alacağım. Kişiden kişiye göre değişir. Yani birazdan da bir tane gameplay videosu hazırlayacağım. Yetersiz kartonumuz varmış. Tamam. Birazdan da şöyle güzel bir gameplay videosu hazırlayacağım. Hem sizi boş bırakmamak için arkadaşlar. Bu, bende bu var yani. Ben olsaydım bunu kullanırdım. Baksana hem Terminator gibi duruyor.
Evet, sizin şerefinize şöyle bir birleştir diyorum. Şu klasik sandık kupon parçacığını da yapıyorum. Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi belki çoğunuz bilmiyorsunuzdur ama ben şanssızım yani, şanssızım. Bir de buradan güzel bir şey çıkıyormuş. Şanssızım arkadaşlar. Birazdan göstereceğim neden şanssız olduğumu. Aga sen nesin be? Bu çok güzel oldu. Şöyle bir çok güzel oldu bu ya. Abi sen nesin? Bir dakika. Bu süresiz mi? Beyler ben şanssızım dedim ama başarım puanım beş puan eksikti. Beyler bayanlar beş puan eksikti, o yüzden şanssızım dedim. Ama bana hem kask hem e, değişik bir şey geldi. Ben şu an mutluyum arkadaşlar. Video, videoda diye şanslı mıyız arkadaşlar bilmiyorum ama şöyle bir kask çıkartıp göstereceğim size. Yeni kaskımız da mükemmel ya. Kan kırmızısı başlık. Evet, kan kırmızısı başlık. Şöyle bir kaldırıyorum bunu. Ben konuşmuyorum ya. Ben konuşmuyorum arkadaşlar. Evet, şöyle bir premium sandığımıza, premium sandığımızı açıyorum. Hadi bir video, video için, video için güzel bir, güzel bir şey. Tamam. Aga çok iyi be. Ben o şapkayı kullanırım bu arada. Evet. Şu an güzel bir şey geliyor. Güzel bir şey geliyor. Evet. Güzel bir şey geliyor. Evet. Bunun için de like atıyoruz arkadaşlar. Bunun için de, bunun için de, bunun için de. İsimsiz bir şekilde göndermiyorum. Direkt gönder gönderdim. Evet arkadaşlar, inşallah güzel bir şey daha gelir. Evet, video için güzel bir elbise olur. Tamam, canı sağ olsun. Evet, sonuncu bu arkadaşlar. Gözlerimi kapadım. Gözlerimi kapadım, çok heyecanlıyım. Gümüş parçacık çıkmış. Çok iyi arkadaşlar. Royal Pass dokuzda oldum. Ben konuşmuyorum ya. Buradan ne veriyormuş bir bakalım. Görev kartı veriyormuş. Aslında bu ikisini alırsam zaten zorlu bir görev geçebilirim derken şu sekiz defa ilk on içinde bitireceğiz Miramar'da. iki defa yapmıştı zaten. Şu an sabahın yedi buçuğu.
Ee, bir tane sekiz x alacağız. Şuradan takım arkadaşlarına yirmi beğeni atacağım. Zaten bunları yapmışım. Arkadaşlar yüz yapmayı planlıyorum ya. Evet, yüz yapacağız. Bunu sizlerle birlikte yüz yapacağız arkadaşlar. Abi çok güzel oldu ya. O klan puanı da geldi bana, o kadar diyeyim yani. Çok şanslı bir kutu açılımı oldu. Hem kutu açılımı oldu. Evet, şu an zaten bilgiyi açtığımda Rüstem'le ben oynuyoruz zaten. Evet, bilgi, e, pardon, yanlış yere tıkladım. Klan eğitim diyorum. Rüstem oynamış. Serbest atıcı. Serbest atıcı pardon. Evet arkadaşlar, burası bizim klanımız. Evet, gelmek olursanız yani gelin yani. Escobar klandan ayrılmış. Bir gelip bir gidiyor yani arkadaş. Tipini de değiştirmiş. Klandan atmış. Evet, Rafet. Klandan herkesi atmış ya. M yirmi iki Kenzi klandan ayrılmış. Must-, Madix Mustiba. Evet arkadaşlar, o bizim klan, benim, e, hesabım. Grim gerek yok ya Grim'e. Çok boş biriydi zaten. Klanımıza da geldi. WhatsApp grubum-, grubumuza da geldi zaten. Çok boş biri ya. Sevmedim ben o çocuğu. Evet, şöyle bir kaskımı çıkartıyorum. Abi çok güzel oldu ya. Şöyle bir bakayım. Yok, bu güzel değil ama bu daha güzel. Evet. Arkadaşlar, ben konuşmuyorum ya. Ben konuşmuyorum. Bak bu var. Ee, bu var. Bu var. Zaten bu ikisi çok güzel. Bir de bize ne çıkmıştı? Motor falan var. Tamam tamam. Malzeme kuponu var. otuz tane de hazine kuponu varmış arkadaşlar. otuz uca pardon. otuz ucayı bunu açabilirim aslında. Arkadaşlar şu an evet, e, şu an videoyu izliyorsunuz zaten. Hemen size şöyle bir, bir yer göstereceğim. Bir kaldırabilirsem şurayı. Burası taşınmıyor değil mi? Neyse.
Şöyle beyaz yapayım, daha rahat görürsünüz arkadaşlar. Şuraya tıkladığınızda size bedavadan bir tane premium sandık veriyor. Evet, bunu çoğu kişi bilmiyor ama e, bana da arkadaşım öğretti tabii ki. Ben nereden bileceğim? Evet, bana da arkadaşım öğretti. Evet, sadece buraya tıklıyorsunuz, zaten geliyor direkt bir tane premium sandık geliyor. Evet. Şöyle. Benimle gelip oynayan arkadaşlarımız olursa, evet, yükler yük, yükleyen falan. Bir sonra bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şöyle bir e, I D'mi de göstereyim. Hem görürsünüz I D'mi. Evet. Bir bakalım. Rafet. Rafet yine almış ya. Yine almış Royal Pass'i. O da dokuz yapmış. Ben de dokuzum. Evet. Beraber kasacağız arkadaşlar. Ee, ben şunu yeni öğrendim. Royal Pass'imin üzerinde e, yani altın oluyor R P olarak. Altın oluyor arkadaşlar. Ama şöyle baktığımda Rafet'inki kanatlı altın mesela. Kişisel bilgiler diyorum. Kanatlı altın. Neden böyle olduğunu öğrendim. Ee, ard arda aldığında böyle bir şekil geliyormuş arkadaşlar. Evet. Artık o bize de geldi. Çok şükür. Bin şükür. Onu bana verene. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi davranın. Evet. Video yüklenirken başka bir video çekeceğim. Öyle yani. Şimdi kendinize çok iyi davranın. Evet. Ee, Allah tuttuğunuz oruçları kabul etsin. Ben de oruç tutuyorum tabii ki. Birazdan uyuyacağım. Bir video daha çekip. Evet arkadaşlar. Umarım videomu beğen beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bana daha çok destek vermek istiyorsanız aşağıda paylaş seçeneğini tıklayarak e, oradan sosyal medya hesabınızda beni paylaşırsanız mutlu olurum arkadaşlar. Evet, bay bay.